Boşuna ne kısıra bakalım ne de kısır diye gebeyi keselim değil mi abi?
Aynen öyle tabii ki.
Ayaktan bakacağız.
Evet.
Tamam bakalım bir. Bismillah.
Bismillah.
Birden başlayalım.
2 ay.
2 aylık değil mi?
Evet, 2 ay.
Şöyle bir Nurslan ver bana, ben göstereyim arkadaşlara. Şöyle 2 aylık mı oluyor?
Evet, şöyle.
2 aylık gebe bu.
2 aylık gebe.
Şimdi başka bir hayvan tutalım abim.
Evet.
Şöyle tut Nurslan. Onu unutmayalım. Hemen şöyle.
Ayakta hem seri oluyor.
Evet. Hem de hayvan eziyet çekmiyor değil mi abi?
Tabii eziyet de çekmiyor. Yoksa başka türlü
Şöyle gene burada da bakalım abi. Böyle. Bu sanki boş gibi değil mi?
gebe.
Gebe.
Evet.
Biraz daha yeni değil mi ona göre?
Bu daha büyük.
Daha büyük.
Daha büyük. İki buçuk, iki buçuk bu hemen hemen.
Hocam 2,5-3 aylık hemen.
Ve içinde
Kaç tane oldu belli?
yani şu an bir zaten bir görebiliyorum.
Bir görünüyor tabi.
Evet, bir tabii ki zaten görünüyor. Evet, diğerlerini bulmakta zorluk çekiyorum. Evet.
Ya gebe olması yeterli abi.
Gebe, evet. Sen buna 3 ay diyebilirsin. 2,5-3 ay.
Evet, bir de şu sakıza bakalım. Abi bunun boş olma gibi ihtimali yok.
Öyle mi?
Sakızlar boş durmaz abi.
Hadi bakalım. Bismillah.
Bunda yanılmıyorsam onlardan daha büyüktür. Çünkü ben bir test ettim elle de.
Bir tutalım hele. <laughs> Aman. Şimdi evet. Haklısın. Bu onlardan daha büyük. Evet, evet, tabii ki şunu getirsen işte şu yavru kaburgaları falan.
Onlardan daha büyük değil mi? Yani kaburgasına kadar belli oluyor.
Tabii ki.
Bu 3-3,5 aylık değil mi abi?
Peki aynen öyle. Kaç tane var desen?
Şöyle kızım hayvan da göster. Şöyle bir arkadaşlarımız hayvanın kalitesini de görsünler.
Bunun dilini merak ettim ya ben.
Niye?
Hı hı. Tam benekli. Yeterli bu bize. Ay bu da gebe. Değil mi? Kaç gün dedik abi buna?
Bakalım. Bu tekrar bakalım mı?
Yok baktık bir kere de.
Tamam.
50 günlük dedin abi. Neye göre 50 günlük oluyor abi bu?
50 günlük, evet. Bunun yavrunun büyüklüğüne bir de içindeki kesenin büyüklüğüne göre biz onu belirleyebiliyoruz.
Evet. Keseye de bakarak, gözünde bulundurarak.
Tabii. Keseye göre onu kaç günlük?
İlk zamanlarda kesede çok su olmuş oluyor değil mi abi?
İlkin kese zaten kesede solu yavru küçücük bir nohut gibi.
Evet.
Zaten öyle oldu mu 45 günle 50-55 günlük aralarındadır.
Evet. Bu da toklumuz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ya inanın kaliteyi aramıyoruz ya. Kalite bizi buluyor.
<laughs>
Bu şimdi ben buna gebe dedim abi. Sen umudum yok dedin.
Ben umudum yok dedim ama demek sana ultrason gerekmiyormuş. 3 ay gebe.
Ultrason bana gerek yok. Evet.
<laughs> 3 ay.
Abi şimdi gebe dedim, bütün hayvanlar gebe çıktı.
Evet, 3 ay gebe ve ikiz.
Abi şimdi bak. Ne kadar bilsek de abi bilim başka bir şeydir.
Tabii.
Yani belgelemek lazım.
Kesin diyemezdik ama. Belgelemek lazım. Hakikaten de öyle. 3 ay gebe.
3 ay gebe. Ne dedim ben?
Maşallah hepsi de gebe.
Bu dedim biraz daha yüksek.
Gebe dedin, evet.
Evet. Hocam valla doktor gibisin ha.
Doktor gibiyiz. Bence doktoruz, daha gibisi değil.
Bu da gebe değil mi?
Gözün aydın.
Evet.
55 daha 2 ayak 55 günlük.
Şöyle 50-55 günlük.
50-55 günlük. Az evvelkinden biraz daha büyük.
Evet.
50-55 günlük.
Yavru sayısı tek gibi görünüyor. Çift gibi.
Yok, çift gibi görünüyor.
Çift gibi görünüyor.
Evet, hatta 300 de olabilir.
Nasip diyelim. Evet.
Kısmet kimeyse artık.
Dur kızım. Sen ne yapıyorsun lan sen? Sen hayırdır lan? Kaç oldu abi? Sayıyor musun sen?
Yok.
Dur dur. Hocam ben buna boş diyorum.
Bakalım göreceğiz.
Bakacağız abi. Eğer boşsa gözünün yaşına bakmam. Dua et gebe çıkarsın. Yoksa sofralıksın.
İnan sanki yanılmadın.
Yanılmadın değil mi?
Evet.
Yanılt beni hocam ya.
<laughs> Yanıltamıyorum seni. Boş.
Boş.
Şimdiye kadar çoktan görürdük biz onu.
Dur kızım. Şimdi abi.
30, 35 günlük, 30 günlükten aşağısı görünmüyor.
Evet.
Bazıları yeni çekilmiş olabilir.
Abi kimisi 2 aydan önce göremiyor.
Yani Bazen boş boş deyip de şöyle küçücük bir nohut kadar bulabiliyorlar içinde ki onu da ultrason görmüyor.
Evet kızım bizim. Hocam bence bunda da yok.
Bakalım.
Ver kızım buradan videoyu çekeyim, arkadaşlarımız net görsün. Yapılan işlemi, işleri. Hocam şöyle engel olmuyorum değil mi sana?
Yok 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 yok.
Boştur bence.
İnan görünmüyor zaten. Görünse hemen. Evet.
Boş.
Boş.
Evet. Boş dediklerimize boş, boş çıktı. Dolu dediklerimiz dolu çıktı.
Dolu çıktı, evet.
Ama arkadaşlar kesinlikle her zaman belgeli konuşmamız gerekiyor.
Doğru, tahminlerin doğruydu.
Şimdi garanti konuşabiliriz.
Ultrasona baktıktan sonra en azından.
Aynen. Hocam teşekkür ettik. Allah razı olsun. Şimdi hocam kaç günden sonra net görebiliyoruz?
Eyvallah, ne demek.
Onu bir söyleyelim.
35 günlükten itibaren net görebiliyoruz. 35 günlükten, evet.
35 günlükten itibaren. Peki kimisi diyor 2 aydan önce görünmez diyor.
Ki muhakkak göremediklerimiz de oluyordur ama genel itibariyle görünüyor.
Genelde görünür.
30, evet, genel itibariyle görünüyor.
Peki makinanın kalitesine bağlı olan bir şey midir bu?
35 günlükler olabilir belki hani proplarından farklı olabilir. Bazı proplar daha iyi gösteriyordur. Elimdeki propların, elimdeki makineyle 35 günlüğe kadar bulabiliyorum.
Evet.
Evet.
Hocam teşekkür ettik. Ayağına sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bereket olsun diyelim tekrardan.
Yapılması gereken bir şey yaptık. Herkes de yapmalı bunu bana soracak olursanız.
Ultrason olmazsa olmaz. Hayvan gebeyken.
Bu arada da sizler de eğer ki koruyucu hekimlik ya da bu tür işlerle işiniz varsa ya da bu tür işleri yaptırmak istiyorsanız İbrahim Halil hocamızın ben telefon numarasını sizlerle paylaşırım. Kendisine ulaşarak kaliteli bir hizmet alabilirsiniz. Her zaman her yerden hizmet alıyoruz. Alamıyoruz değil ama önemli olan her şeyin kalitesidir. Yani sağ olsun var olsun hizmeti de kalitelidir. Kendisi de bana göre kalitelidir abi.
Eyvallah, teşekkürler, sağ olasın.
Teşekkür ettim.
Ne demek.
Yerimiz İzmir Menderes arkadaşlar.